Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Standoff 2 oynuyoruz. <clears throat> Maça geçince yine açarım. Oyun başlıyor. Şimdi ben bunu nasıl adam öldüreceğim ya? Düşün, adam sana AK çekmiş, sen adamı bununla gidiyorsun. Benim silahım var, adam olun. Şuna bak. Adama iki tane sıktım. Oh, of, oh. <laughs> Neyse, maça başlayınca açayım. Ben videoyu açmayı unutmuşum. Bu yüzden bir maç daha atarım büyük ihtimal. Neyse. Hiç kill alamadım. Bir tane adama headshot vurdum. Headshot nasıl 80-70 ya? Adamı üflesem o kadar hasar verir. Ya adam AK'yi kaptı. Benim niye mermim yok? Nerede lan bunu? Ya vurmuşlar adamı ya. Ne ara öldürüyorsunuz oğlum adamları ya? Bana hiçbir şey kalmıyor. İzleyin, Desert'le kill almayı deneyeceğim. Desert'le nasıl kill alınır? Ya ben de adama bakamadan indiriyorlar ya. Ne ara bir kişi kaldı bunlar. Buna buna. <laughs> Büyük ihtimal bir maç daha atarım. Bu maç bence win. Adama bıçak mı atsaydım ya? Düşsün hepsi be. Oğlum ortaya oynamayın. 3 kişisiniz, 3. Bizim bizi Turan taktiğiyle sıkıştırmanız lazım. Çok işe adam. Mermim bitti ya. Adam bana 75 vurmuş. Ben niye öldüm lan? Ne yapalım? Desert gameplay. Şimdi şuna geliyorsun. Hop, gördünüz mü Desert nasıl oynanır? O adamlar niye 4 kişi? Aa, ırmak onlara gitmiş. Biz az kişi kaldık ya. Ben hala 5 kişiyiz diye şey aldım.
Bir. Birisi daha var şurada. Ananı. Ben dört alacağım zamana sıçayım ya. Üf, tamam, başlıyorum. Şunu da yenek de bitsin. Bunlar bir turda eğlenince hemen gidiyorlar. Ya kanka. Elinde niye o var Allah rızası için, bir de nereye gidiyorsun? Lol be bana. Easy man, easy. Ez. Easy man. Easy. Çok iyiydi. İkisi birden atladılar ya. Bir geldim tış tış tış, ikisini birden aldım. Ez. Çerez. <laughs> Bir maç daha atalım. Erkek dediğin terörle mücadeleye girer. Erkek dediğin terörist değildir. Siz gidi teröristler. Terörist. <laughs> Salak. Ya orası yerimi biliyormuş ya. Ha? Takıma yardım olsun.
Ne ara öldün ya? Yine Desert gameplay. Desert'te iyiyimdir ha. -1 kill alan ben kendisini bombayla öldürdü. Bence bunlar midde. Ay, mici de middeymiş. Bunlar bence midden saldıracaklar. Ben şöyle bir eğileyim. Bu hıyarlar midden gelince göt olsunlar. Oha, o nasıl, o ne ara öyle sıktı? Eline tüküreyim. Profil fotoğrafın güzelmiş bro. Bence Desert al. İyiyiz. Ben mermi değiştim. Kanka sağında adam var. UMP. UMP. Adı bundan sonra UMP. Ben birisini tam indirecektim. Gittiler tık diye üzerine attılar ya. Şöyle bir bak. Allah. İndirdim. Easy man, easy. Alın size UMP. Beyler, UMP isteyen alabilir. İstemeyen almasın zaten. Almayın. Kanka mid var, mid var, mid var, mid var.
Ben bunu niye geçtim? Nerede? Birisini öldürün bari ya. 3 kill ne ya? Birisini öldürün ya. Neyse, sıkıntı yok, yeneceğiz bu maçı. İnşallah 2'de 2 yaparım. Tabi bunlarla birazcık zor. Gelin. Mid mi lan? Oğlum bizdeki bir oyuncu AFK ya. Helal, çok iyisin. Hadi yine diğeri de orada. Uy. Hadi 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 hadi. Ah. Hadi. Çok iyi gidiyorsun. Hadi onu da alırsın inşallah. Hadi al onu. Gördün. Bekle. Hadi. Hadi. O ne? Helal. Adamsın be. Kurtardın bizi be Gio. Hepsini indirdim be bro. Helalsin. Adamlar 3 kişi kaldı. En sevdiğim pozisyon. Ama birisinin de alması lazım. Yine arkamız var. Bari bir tane vursaydın. Geri var bu arada.
Adam. Adamsınız beyler. Adamları 3 kişi bıraktık. Bu benim en sevdiğim. Hadi 3 kişi bıraktık onları. Yeneceğiz. Uy, saymayın ve başlıyor. Ve başlama başlama, gerek yok. Maç bitmedi. 6-2'den sonra başlarsın. Tamam mı? Bu bence yine arka anın. Gio helalsin. Birisini daha. A.
Bomb has been defused.
Adam ölmüş. Ben de adamı arıyorum ya. Ya adam kaptı yıldızı. Yıldızı seviyorum ben. Çok fazla yıldız alınca. Teröristlere katıldın ha. Sen gidi terörist. Maçın uzamasını istiyor bu abi. Bize de birisi geldi. İnşallah bize gelen kişi aşırı iyidir. Maçım 2 ve 2'ye 2 tamamlarım maç. Burada en az bir var. Geride mi var ya? Bizde ne var? Biz ne ara bu kadar azaldık?
Planted.
Helal. Oha, niye ölmedi lan o? İyi çaktı. Orada bir ikili olacaktık. İkimiz de tarasaydık alırdık. Hadi alacağız bu maçı. Çok kıyasıya gidiyor. Ya gidiyor. Ogos pupu ya. Adam AFK ya. Yani. Sende niye kulaklık var lan?
Bomb has been planted.
B'yi mi yerleştirdiler? A. Nereye yerleştirdiler bunları?
Ya geriden bir kişi de geriye tutsam. Hadi iki kişi. Yes. Adam. Ne kadar çok fazla orospuluk yapsa da. Hadi lütfen yenelim bunu. Çok iyiyiz. Böyle devam edelim, yenelim. Hadi. Hadi ölüler evi oyna. Ananın. Ben geriye tutacağım lan. Bunlar geriden çok saldırıyor. Bir de buradan geliyor ha orospu.
Bomb has been planted. Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Yes! İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ve 24 kill. Çok iyi bir maçtı.